Ferit Bey ilaçlarını içmiyor.
Hoş geldin.
Pek hoş gelmedim anne. Hani söz vermiştin? Hastaneden çıkarsan yemeğini yiyecektin. İlaçlarını aksatmadan alacaktın.
Bugün iştahım yok.
Anne, biraz daha çaba göstermen lazım. Yoksa tekrar hastaneye dönmen gerekecek.
Bulut'u özledim. Bana onu getir.
Anne sen beni dinlemiyorsun galiba. Bulut'u görebilmen için kendini toparlaman lazım. Biraz daha çaba göstermen lazım.
Torunumu görmeme müsaade etmiyorsun değil mi? Bu da başka bir ceza mı?
Anne başlama lütfen.
Yalan mı? Ha?
Hadi ilaçlarını iç.
İstemiyorum. Yaşamak için hiçbir sebebim kalmadı artık. Neden ilaçlarla iyi olmaya çalışayım? Neyim kaldı ki? Kızımı kaybettim. Oğlumu yıllar önce kaybetmiştim zaten. Neden böyle yaptığını farkında değil miyim sanıyorsun? Bugüne kadar biriktirdiğin nefreti kini kussa rahatla artık. 15 yıldır cezalandırıyorsun beni. Yeter.
Tek bir kelime etmedim sana. Sustum. Babamın yüzüne baka baka sustum. Zeynep'in yüzüne baka baka sustum. Daha ne istiyorsun benden?
Susma. Bağır, çağır ama susma artık yeter. Keşke o zaman konuşsaydın. Keşke o zaman ne olacaksa olsaydı.
Keşke demek için artık çok geç. Artık sadece sen, ben ve Bulut var.
Keşke babana her şeyi anlatmış olsaydın.
Ne söyleseydim, ne anlatsaydım babama?
Annem seni aldatıyor baba deseydin. Ben tesadüfen öğrendim. Bilmeni istiyorum deseydin. Bu sırrı taşımak istemiyorum. Bu yükle yaşamak istemiyorum deseydin. O zaman cezalandırsaydın.
Çocuktum daha. Sen söyleseydin de beni bu sorumluluktan kurtarsaydın.
Ben çok gençtim. Doydum. Yalnızdım baban. Baban sürekli çalışıyordu. Bütün bunlar bahane, ben çok büyük bir hata yaptım.
Hata değil, yanlış yaptın. Babamı sevmiyordun ama babam zengindi. Sen de bu hayatı bırakmak istemedin. Tedavinde çiftliktekilere yardımcı olursan en kısa zamanda Bulut'u getiririm sana.
Tamamdır Ömer Bey, yatırabilirsiniz pardon. Tamam.
Sevim, her şey hazır değil mi? Bir eksiğimiz yok.
Anneanneciğim.
Ay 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 benim kuzum gelmiş. Hoş geldin.
Merhaba. Anneanneciğim.
Güzel oğlum benim. Özlemişim ben seni.
Ben de seni çok özledim. Biliyor musun benim Avustralya'dan halam gelmiş.
Biliyorum oğlum.
Şimdilik orada kalıyorum. Ama dayım beni birkaç gün sonra tekrardan kendi evime geri getirecek. Merak etme.
Bulut'cum hadi gel oturtalım seni şöyle.
Hadi anneanne sen de gel.
Gel.
Allah.
İyisin değil mi anne?
Bulut'u gördüm daha iyi oldum.
Deniz gelmedi mi daha?
Gelmek üzeredir. Aradı biraz önce. Varmak üzereyim demişti. Geldiler.
Nazlı.
Bulut.
Ne güzel sürpriz bu böyle.
Merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Oh, senin için geldim.
Çok teşekkür ederim. Anneanne bak. Bu da Nazlı. Çok güzel değil mi?
Evet Bulut'cum çok güzel. Hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Hoş bulduk Leman Hanım. Ben de memnun oldum.
Leman teyze, daha iyi gördüm seni.
İşte.
Oley!
Hadi bakalım.
Yani benim bildiğim pastadan önce böyle hediye açılmaz ama.
Ama ne yapayım baksana şunun büyüklüğünü çok merak ettim.
Haberin var mıydı Nazlı'nın geleceğinden? Söylemedi mi Deniz?
Nasıl, beğendin mi?
Ya amca beğendim, çok beğendim, çok güzelmiş, çok teşekkür ederim. Artık büyüyünce gerçeğini alırsın.
Alırım tabii. De çok trafiğe kalırsın.
O da var. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Ha. İndirelim arabayı.
Ben bir Leman teyzenin yanına gidiyorum.
Bana neden öyle baktığınızı sorabilir miyim?
Nasıl yani? Ne demek istediğini anlamadım.
Ne demek istediğimi bal gibi anladınız Ferit Bey. Ama sorun yok. Çünkü bu sefer ben tavrınızın sebebini biliyorum.
Sen aklımdan geçenleri de okumaya başladın artık.
Aklınızdan geçenleri okumanın o kadar zor olmadığını anladım. Mümkün olan en negatif, en kötümser teorileri bir araya topluyorsunuz ve bunların gerçek olduğuna inanıyorsunuz. Bu kadar. Hatta şu an aklınızdan ne geçtiğini gayet iyi biliyorum. Bu kız hakkındaki tüm fikirlerimde haklı çıktım. Kardeşi karakolluk oldu. En iyi arkadaşı yalancının teki. Bunların üçü de zengin koca avcısı. Evde oturup plan falan yapıyorlar.
Sen ve çevrendekilerle ilgili bu kadar çok kafa yoracağımı düşünmen çok tuhaf. Ama vardığın sonuçlar çok mantıklı.
Zaten öyle düşünmeye hazır biri için gayet mantıklı, evet. Ama gerçek öyle değil. Fatoş Engin'den hoşlandı. Gerçekten.
Sonra da Engin de etkilensin diye yalan söyledi.
Fatoş öyle biri değil desem de inanmayacaksınız değil mi? İlk tanıştıklarında Engin yanlış anlayınca Fatoş durumu düzeltemedi. Çok istedi yapmayı. Olayların bu kadar büyüyebileceğini tahmin edemedi.
Gerçeği söylemek o kadar da zor değil. Yeter ki dürüst olmak iste.
Sizin hayatınız boyunca söylemek isteyip söyleyemediğiniz bir şey olmadı mı hiç? Bilip sustuğunuz, söylemek isteyip yutmak zorunda kaldığınız bir an olmadı mı hiç? Annenize, babanıza, arkadaşlarınıza karşı da mı olmadı? Çok şanslısınız Ferit Bey. Ne mutlu size.